Kıymetli kardeşlerim, özellikle çocuklarımıza kimi en çok seviyorsun şeklinde bir soru sorarız. Aslında bu soru şekli pedagoglar, eğitimciler doğru olmadığını, çocukların sevdikleri arasında bir tercihe zorlanmamaları gerektiğini bize anlatıyorlar. Ancak buradan yola çıkarak şunu söylemek istiyorum. Hayatımız boyunca en çok sevmemiz gereken kimdir? Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin 166. ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak Hazretleri وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ İman edenlerin en güçlü, en kuvvetli sevgisi Allah sevgisidir. Allah'a Celle Celaluhu olan sevgidir buyuruyor, sevgileridir buyuruyor. Şimdi bize sorulduğu zaman en çok kimi seviyorsun? Allah'ı çok seviyorum. En çok kimi seviyorsun? Peygamberi çok seviyorum. Bu sıralama sözde doğru bir sıralamadır. Ama bu sevginin eserlerinin, bu sevginin yansımalarının hayatımızda gözükmesi lazım. Kıymetli kardeşlerim, bakın bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle bir zaman gelir, kişi sabahleyin mümin, akşam kafir, akşam mümin, sabah kafir olur diye uyarıyor. Ve o dönemin özelliğini anlatırken yebi'u dinehu bi'aradin mined dünya kalil. Kişi dinini azıcık bir dünya menfaatine karşılık satar buyuruyor. Yani haramla Allah'ın emri karşı karşıya gelince, yani haramı yeme Allah'ın emri, ama yiyip de malı mülkü çoğaltma karşı karşıya gelince haramı yemeyi tercih ediyorsa bu insanın en çok Allah'ı seviyorum cümlesi nasıl doğru olabilir? Efendim bir emri yerine getirmek de işte anne babana itaat et, gıybetten uzak dur, faizden uzak dur, kul hakkı, kamu hakkı yemekten uzak dur gibi bir emir ya da yasakla Allah'ın emriyle efendim menfaatim çatıştığı zaman menfaati tercih ediyor. Mesela faizi tercih ediyor. Mesela kul hakkı, kamu hakkı yemeden, demeden yemeği tercih ediyorsam benim en çok Allah'ı seviyorum dememin Allah katında bir karşılığı, bir anlamı olabilir mi? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu "En-nebiyyü evlâ bil müminîne min enfusihim." Peygamber müminlere kendi canlarından, kendi nefislerinden bile daha yakındır, daha layıktır buyuruyor. Eğer ben Hz. Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetini, ahlakını, güzelliklerini, doğruluğunu, hoşgörüsünü ya da cesaretini, haksızlık karşısında susmayan, dilsiz şeytan olmayan halini halim olarak benimsemiyor, hayatıma yansıtmıyorsam, Benim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı çok seviyorum dememin ne anlamı olabilir? Onun için kendi içimizde, kendi dünyamızda muhasebemizi yapmalı. Hakikaten Allah ve Resulünün sevgisi bütün sevgilerin önüne geçinceye kadar gayret etmeye, çaba göstermeye devam etmeli.